Yeni Calgonit dördü bir arada. on süper güçle erişilmez temizlik.
McDonald's, yeah, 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 yeah. McDonald's, yeah, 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 yeah. Çift parayla öde, çift parayla öde, çift parayla öde, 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 öde.
Akses'le McDonald's alışverişlerinizi çift parayla ödediğinizde harcadığınız çift paranın yarısı iade. Akses kazandırır, Akses'i olan kazanır.
Serçe parmak, yüzük parmak, orta parmak, işaret parmak, bal parmak.
Bal parmak hayatınızın ilk beşinde.
Sinema keyfi arabada sinema keyfi. Buyurun aşkımızı bir filmle süsleyelim, taksi sinema. Buyurun. Evet, eğlenceli taksi sinema, taksi sinema kişiye özel sinema, takside sinema keyfi. Hayırlı günler abi. Abi buyurun taksi sinema, buyurun taksi sinemadan. Taksi sinema kişiye özel sinema, takside sinema keyfi. Eğlenceli sinema keyfi takside yok.
Vestel teknolojisinden taşınabilir D V D oynatıcı. Al götür, istediğin yerde seyret.
Anneciğim, babacığım, ben anneanneme taşınıyorum. O beğendiğim çilek genç odası şimdi de alınmazsa gelmiyorum. Kızınız Aslı.
Hanım Aslı haklı. Odasını yenilemenin tam zamanı. Çünkü Çilek'te peşin fiyatına vade farksız yirmi dört ay taksitli kampanya var. Bu fırsatı kaçırmayalım.
Söylüyorsun, süper.
Çilek Genç Odası bir süper markadır.
Her ne yapıyorsanız bırakın, hemen bir Opel bayisine koşun. Şimdi tüm Opel'lerde yüzde sıfır faiz fırsatı var. Kaçırmayın.
Gima'dan doğum günü şerefine. Yarın Gima tam yağlı beyaz peynirin kilosu üç nokta otuz dokuz Y T L. Gima.
Çamaşır makinesinin yılbaşı hediyesi. Arçelik'ten çamaşır makinesi alana mikrodalga fırın hediye.
Anne yemeklerini herkese anlatıyor.
Bilen bilir. Sofradaki yoğun muhabbetin tadı damakta kalır. Bu yüzden Sek yoğurt yeni lezzeti ve daha yoğun kıvamıyla sofralarda. Yeni Scotch Brite çok amaçlı sünger, yumuşak ve esnek fiber dokusuyla hassas yüzeyleri çizmeden mükemmel temizler. Mutlaka deneyin.
Scotch Brite, temizlikte rahat.
Bir Cafe Crown arası. Ama fındıklı.
Cafe Crown fındıklı. Fındık ülkesinde bir ilk.
Çok güzel, ne zannettin? Oh! Ha, al al. Dur ya şunu. Ne? Sen fındık ya, aynı şey.
This thing called love, it cries
Yenilenen Getz şimdi yirmi bir bin üç yüz Y T L'den başlayan fiyatlarla Hyundai yetkili satıcılarında sizi bekliyor. Hyundai.
Lüksel Fırın. Tam zamanında, tam kıvamında.
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Buyurun, Carrefour sizin. on iki yıl boyunca bedava alışveriş yapacak on iki kişiden biri olun. Carrefour'daki şans kapılarından siz de geçin, siz de kazanın. Bu hafta sonu Carrefour'da kas tüyü erkek mont sadece yirmi dokuz virgül doksan Y T L.
Evdeki huzur, zenginlik budur.
Anadolu Sigorta da böyle düşündü. Konut sigorta poliçesini hayatınızı maddi manevi kolaylaştıran bir hizmete dönüştürdü. İlk iş bir Anadolu Sigorta acentesini arayın. Maksimum hizmet orada başlıyor.
Emin misin?
Başla.
Sen başla.
Evi Lady, aşırı güvenli. Memnun kalmazsanız paranız iade.
Yeni Calgonit dördü bir arada. on süper güçle erişilmez temizlik.